Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon beş bölümünün sezon yorumlaması videosuyla sizlerleyim. Biraz video geç geliyor bu sefer, kusura bakmayın çünkü bir misafirim geldi, onu almam gerekiyordu. Misafir büyük kayınpeder olunca yapacak bir şey kalmıyor abi. Her yerimiz düğümlenir, orada duracaksın. Şimdi sezon ilerlemesinde yirmi puan alınca Chevrolet K on yetmiş iki model kamyoneti alıyoruz ve kırk puan da Rip Rod'u alıyoruz arkadaşlar. Çok gerçekten alengirli karışık görevler var. Ben de bir tanesini anlayana kadar gerçekten e, beyin fıtığı geçirdim. Nasıl bir şey oluyorsa. Forzathon haftalık mücadele. iki bin on bir B M W X beş M'e sahip olun ve sürün. İkinci kısımda S bir sınıfını yükselteceğiz ve sokak yarışı kazanacağız arkadaşlar. Üçüncü sınıfta hız bölgesinde üç yıldız kazanacağız. Dördüncü kısımda da bir kanguru becerisi, hoplaya zıplaya gidin abi. O kanguru geliyor arka arkaya zıpladığınız zaman. Şimdi ilk alengirli görevler Forzathon günlük mücadelelerin arasında. Yeni bir fotoğraf ön ayarı kaydedin. Fotoğraf çekmeye geçtiğinizde arkadaşlar bakın aşağıda efekt modu kısmı var. Efekt moduna tıklayınca bakın ön ayar yazıyor. Buradaki ön ayarlardan siz buna göre farklı özel ayar uygulayıp ondan sonra da bir de abicim gidip onu kaydederseniz ön ayarı kaydetmiş oluyorsunuz. Devam ediyoruz. Meksika'daki en yüksek noktaya ulaşın diyor. E bunun da olması gereken yer zaten La Gran Caldera'nın en tepe noktası. Yani öyle, öyle olmalı. Bir kır rallisi yarışı etkinliği kazanın. Tamam, bu kolay. Başka bir oyuncu tarafından oluşturulan herhangi bir Event Lab etkinliğini oynayın. Haritada da var. Bakın burada da zaten Event Lab var arkadaşlar. Bunu rahatlıkla yaparsınız. Gran Pantano'da bir oduncu yeteneği kazanın diyor. Hemen göstereyim. Oduncu yeteneği, ağaçları, onları bunları parçalayın arkadaşlar. Oyuncu yeteneği gelecek zaten. Bakın Gran Pantano burası abi. Herhangi bir klasik rally otomobilinde yüz elli iki nokta dört metre yükseklikten atlayın. Yüksek bir yer bulup atlarsınız. Bu da kolay. Playa Tranquilo'da fotoğraf çekin. O da abi en sağda tepede. Bakın burada. Playa Tranquila. Şimdi Forzathon mağazamızda dört yüz puana doksan beş model Porsche dokuz yüz on bir G T ikiyi alıyoruz. Ve üç yüz puana da beş numaralı Escort R S bin sekiz yüz M K ikiyi alıyoruz. Deneme yarışında iki bin altmış dokuz kapı numaralı Bronco R'ı alıyoruz. Event Lab'de Plymouth Cuda'yı alıyoruz. Hız bölgesi kılavuz zaten süper şans çarkı. Sezonluk şampiyonaların bir tanesinde Subaru V R X alıyoruz iki bin beş model. Diğerinde de abi iki bin on dört model Cherokee alıyoruz. Horizon turunda üç puan sabit zaten.
Hazine avı. Bir önceki sezonda da bunu anlattım. Ondan önceki serinin başında da zaten bu vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu haftanın yol gösterici mücadelelerine gelişen dünya mükafatları sayfasından göz atın. üç yılda bulabilirseniz hazine sizin olacak. Bir önceki videoyu izlemediyseniz diye ben gene de göstereyim. Mükafatlar kısmına gelince bakın abi burada gelişen dünya var. Gelişen dünyanın içerisinde burada yol gösterici var. Ve bunların üçlü üçlü yapıyorsunuz. Şimdi bunu yapacağız. Ondan sonra ikinci ve üçüncü olarak değişiyor. Orada tıkladığınız zaman ne yapmanız gerektiğini zaten gösteriyor arkadaşlar. Takip etmeniz gereken renkli balonlar var. Bir önceki videoda daha net anlattım. Eğer merak ederseniz oraya dönüp de bakabilirsiniz. Başlangıç noktasından başlıyorsunuz. Balonları takip ediyorsunuz ve son noktada da zaten birkaç tane yeşil balon gibi bir şey olması lazım. Onların ortasına gelince bitiyor. üç tane yapıyorsunuz. Birini yaptıkça burada da diğerleri açılacak. Fotoğraf mücadelesi. Bu gerçekten çok uğraştırdı abi beni. Çünkü e, yeri bulmak gerçekten zor. Hani yani e, gözün kartal gibi net görse bile bulamama ihtimalin var. Lago Blanco'nun güneydoğusundaki kamera ekipmanının yakınında bir vahşi yaşam fotoğrafı çekin. Mesele o noktayı bulmak değil. Mesele Lago Blanco'yu bulmak. Çünkü arkadaşlar bakın Lago Blanco nerede? Abi ara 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 bulamıyorum. Döndüm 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 lan burası tam neresi? Bak abi şu an bulunduğum yere. O kadar silik ki bak şurada. Silüet gibi gözüküyor. Adamlar bildiğim bu bir tuzağı gibi koymuşlar. Ve abi ben bakın tam buradayım haritada. Görüyorsunuz burada bir yarış var zaten. Ve işte burada. Zaten tepemizde burada da bir balon var. Bak bu balondan bahsediyorum. Görev tamam. Gördüğünüz gibi burada da görev tamamlandı. Horizon açık etkinliğini yapıyoruz. Gene Farid Rueda'nın bilmem ne aslanlı bir şeysini <laughs> veriyor. iki puan ekstradan bir de. Ve e, koleksiyon eşyaları araç modillolar. Baja parkurunun kuzeydoğusundaki on armadillo resmini parçalayın. Göstereyim neresi olduğunu. Baja parkuru zaten burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın işte buradayız. Bu bir armadillo. Burada bir sürü var. Hemen göstereyim neresi olduğu. Bakın abi tam Baja parkurunun en tepe noktasında şu hız kapanını biraz geçtikten sonra göreceksiniz zaten. Ee, burada da zaten ekstra olarak bakın bir tanesini yapmışız. Kuzeydoğusundaki diyor. Ee, Hot Wheels eklentisinde orman kaçışında tehlike işaretinde süper şans çarkı. Seçilmiş kişi sezonluk şampiyonasında da lider benim Forza Link ödülü alıyoruz. Burada Rally Adventure son D L C'de süper şans çarkı alıyoruz tehlike işaretinde. Sezonluk şampiyonada da buharlı gemi araç kornası vup vup gibi bir şey alıyoruzdur herhalde diye düşünüyorum. Ve her zaman abi unutmadan göstereyim. Burada ekstradan bir de Super Seven var. Ve Super Seven bu defa süper şans çarkı veriyor. Haberiniz olsun.
Bu sezonun güzel yanı da şu olacak tabii arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ana seride yüz altmış puan tamamlanmış olacak ve iki bin yirmi bir model Audi R S yediyi de almış olacağız. Gerçekten bayağı alengirli görevler var ama bu alengirli görevler oyuna biraz challenge katıyor, biraz zorluk katıyor. Daha böyle egzantrik oluyor, bence hoş oluyor. Biraz daha uzun sürüyor, o yüzden daha keyifli oluyor. Çok basit olunca da abi ne bileyim daha kısa zamanda baymıyor mu insanı? Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlarda yazın bu tarz videoların devamı için. Alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmanız lazım. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.